Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kontak anahtarının sorunları hakkında konuşacağız. Kontak anahtarı, aracınızın çalıştırılması için olmazsa olmaz bir parçadır. Ancak, zamanla aşınabilir veya bozulabilir ve bu da çeşitli sorunlara yol açabilir. Bu videoda, kontak anahtarı sorunlarının en yaygın belirtilerini, nedenlerini ve çözümlerini ele alacağız. Ayrıca, kontak anahtarınızı nasıl değiştireceğiniz konusunda adım adım bir kılavuz sunacağız. Kontak anahtarı sorunları yaşıyorsanız, bu videoyu mutlaka izleyin. Aracınızın çalıştırılmasını engelleyen sorunları çözmenize yardımcı olacak değerli bilgiler edineceksiniz. Videoyu beğendiyseniz, lütfen beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca, yorum bölümünde düşüncelerinizi ve deneyimlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Hepinize iyi seyirler. Kontak anahtarı, aracınızın en önemli parçalarından biridir. Motoru çalıştırmanızı ve çeşitli elektrikli sistemleri çalıştırmanızı sağlar. Ancak, kontak anahtarı zamanla aşınabilir veya bozulabilir ve bu da çeşitli sorunlara yol açabilir. Bu videoda, arızalı bir kontak anahtarının en yaygın belirtilerini ele alacağız. Bu belirtileri fark ederseniz, aracınızı en kısa sürede bir tamirciye götürmeniz önemlidir. Arızalı bir kontak anahtarının en yaygın belirtisi, motorun çalışmamasıdır. Anahtarı çevirdiğinizde hiçbir şey olmuyorsa veya marş motoru zayıf bir şekilde dönüyorsa, kontak anahtarınız arızalı olabilir. Kontak anahtarınız arızalıysa, aracınız aniden çalışabilir ve durabilir. Bu, sürüş sırasında tehlikeli olabilir. Bu nedenle bu sorunu hemen gidermeniz önemlidir. Kontak anahtarınız arızalıysa, aydınlatma ve diğer aksesuarlarda aralıklı kayıp yaşayabilirsiniz. Bu, kontak anahtarının elektrik sistemine düzgün bir şekilde güç sağlayamadığı anlamına gelir. Kontak anahtarınız arızalıysa, marş motoru sessiz bir şekilde dönebilir. Bu, marş motorunun yeterli güç alamadığı anlamına gelir. Kontak anahtarınız arızalıysa, anahtarı çevirmede zorluk yaşayabilirsiniz. Bu, kontak anahtarının aşınmış veya hasar görmüş olduğu anlamına gelir. Bu belirtilerden herhangi birini fark ederseniz, aracınızı en kısa sürede bir tamirciye götürmeniz önemlidir. Kontak anahtarınızın değiştirilmesi gerekebilir. Kontak anahtarı, aracınızın elektrik sistemini kontrol eden önemli bir parçadır. 4 ana konumu vardır. Bu konumda, anahtar takılı değildir ve direksiyon kilidi devrededir. Araç çalıştırılamaz. Bu konumda, anahtar takılıdır ve çevrilmiştir, ancak motor çalıştırılmamıştır. Bu konumda, radyo, farlar ve diğer aksesuarlar kullanılabilir. Bu konumda, anahtar çevrilmiş ve motor çalıştırılmıştır. Bu konumda, aracın tüm elektrik sistemleri çalışır. Bu konumda, anahtar çevrilmiş ve motor çalıştırılmıştır. Anahtar bu konumda tutulmaz. Ancak motor çalıştırıldıktan sonra serbest bırakılır. Birkaç şey kontak anahtarı sorunlarına neden olabilir. En yaygın nedenlerden bazıları şunlardır: aşınma ve yıpranma. Kontak anahtarı, aracınızın en çok kullanılan parçalarından biridir ve zamanla aşınabilir. Bu, anahtarın takılmasını veya çevrilmesini zorlaştırabilir. Hasar, kontak anahtarı, anahtarın kendisine veya kontak anahtarının bulunduğu silindire verilen hasar nedeniyle zarar görebilir. Bu, anahtarın kırılmasına veya sıkışmasına neden olabilir. Kir ve döküntü, kontak anahtarına kir ve döküntü girmesi, anahtarın takılmasını veya çevrilmesini zorlaştırabilir. Elektrik sorunları, kontak anahtarının kendisinde veya aracın elektrik sisteminde elektrik sorunları, anahtarın çalışmamasına neden olabilir. Kontak anahtarı sorunları yaşıyorsanız, aşağıdaki ipuçlarını dinleyebilirsiniz. Anahtarı kontrol edin. Anahtarın hasarlı veya aşınmış olup olmadığını kontrol edin. Anahtar hasarlıysa, değiştirilmesi gerekecektir. Kontak anahtarını temizleyin. Kontak anahtarını ve silindiri temizlemek için basınçlı hava veya elektrikli süpürge kullanabilirsiniz. Ayrıca, kontak anahtarına biraz kontak spreyi sıkabilirsiniz. Aracın aküsünü kontrol edin. Aracın aküsü zayıfsa, kontak anahtarının çalışmasını engelleyebilir. Aküyü kontrol edin ve gerekirse şarj edin veya değiştirin. Bir tamirciye danışın. Kontak anahtarı sorunlarını kendiniz çözemiyorsanız, bir tamirciye danışmanız gerekir. Tamirci, sorunun nedenini teşhis edebilir ve onarabilir. Kontak anahtarı sorunları, aracınızı çalıştırmanızı engelleyebileceği için can sıkıcı olabilir. Ancak, bu sorunları genellikle yukarıdaki ipuçlarını izleyerek çözebilirsiniz. Sorunları kendiniz çözemiyorsanız, bir tamirciye danışmanız gerekir.